Şöyle bir video açılışımı yapayım arkadaşlar. Siyah da giydim. Bakar mısınız şu üzerime? Vallahi. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Biz bugün Döndü ablanın bahçesindeyiz yine. Bundan e, bir hafta önceki mi? Evet, bir hafta on gün olmuştur video atalı. Oradan biliyorsunuzdur Döndü ablanın bahçesini. Şöyle yapayım. Heh. Şey yaptık. E, gözleme açmak, gözleme <laughs> yani kahvaltıya diye geldik buraya biz. Ondan sonra hafta sonu olduğu için arkadaşlar oh, tatil bugün. Okulla beraber müdürümüz var. Eş arkadaşlarımız var. Tamam, geç. Beraber Döndü ablanın bahçesindeyiz. Şöyle senedi vardı ama bir tane yetmedi bize. Şimdi e, arkadaşımın oradan senet almaya gidiyoruz. Senedimiz iki tane olursa hiç olmazsa yetişir. Bayağı kalabalığız. Çocuklar falan var. Hava da çok güzel. Onlar da eğleniyorlar. Şöyle senet bir tane olduğu için senedi alıp geleceğiz. Şimdi senedimizi alalım gelelim. Azıcık azıcık belki parça parça şöyle gösterebilirim size. Bugün ne yaptık? Şey Döndü ablanın da burası şey bahçe evi olduğu için çok fazla bir düzeni yok. İşte evden getirdik. Biraz illaki insanın unuttuğu oluyor. Ha, şuradan gidecektik değil mi anne? Evet. Şuradan çıktıydık giderken ya, oradan geliyormuşum ben de. Şöyle her tarafımda un oldu. Siyahları giyince. Buradan mı saptıydık biz? Şuraya mı durduk?
Doğru, şuraya koyacağım. Ben
Heh. Evet, şurada duralım.
tamam, tamam, tamam Ferhat. Hadi görüşürüz.
Evet. Ben geleyim mi?
Ben gel.
Gelmeme gerek var mı?
Yok yok, getireyim.
Tamam. Siyah da giyince. Baksana annem, her yerim un oldu. Biraz açtım ben, baktım yetişmeyecek. Şimdi tekle de olmayacak. Ya da dedim hadi madem biriniz aça durun burada. Ben alıp gelelim, Şerife ile alıp gelelim dedim. Şimdi senin de geldik. Sacı da onlardan almıştık sabahleyin. Aslında benim küçük saç ama küçük saç böyle kalabalığa denk gelmiyor. O da köyde kalmış. Aksi gibi işte tüplü sacım vardı. O da köyde kalıp. Ona bir tane bir tane atıyorsun. O kalabalıkta iyi olmuyor da. Üremiyor yani. İlla ki büyük saç olacak. Değil mi paşam?
He.
He. Burada da paşam var.
<laughs> Şey yaptık, Zeynep de gel gelesi vardı aslında ama Zeynep bugün artık ustaların bir tanesi şey olunca, izinli olunca annem de söylemeyeyim dedi. Çünkü dedi çok hani yoğun olur bugün dedi. O yüzden Zeynep gelmedi. Biz beraber geldik Ömer'le, kızlarla. Bu şekilde arkadaşlar. İnşallah videomun devamında tekrardan görüşürüz. Şöyle kısa kısa da olsa sizlere e, ara ara da olsa videolar atmayı düşünüyorum. Şöyle tahta parçası da varmış şey. Ee, küçük küçük küçük. Bunlar nereden gelmiş? Size köpekleri de göstereyim. Burada kıpırtı olunca sanırım Döndü abla gibi bahçede besliyorlardı ya. Bak burada köpekler var. Çok. Bir tane orada var kocaman. Onu ilk gördüğümde korktuydum ama şey e, evcil o da. Küçük küçük küçük. Çok büyük ama o. Şunun tatlılığına bakın. Şunun tatlılığına. Gel. Gel küçüm gel. Sen acıktın mı? Ha? Acıktın mı sen? Bekle. Bekle, mama getireceğim sana, bekle.
Domates alırız. Ha. Burası bak. Şey yaparız ya. Bilmiyorum. Değiştiririz. Olmadı onu çıkartırız. Sen koy oraya. Çöp geliyor çünkü.
Öncelikle hepsini bunu yapayım, ondan sonra diğerlerine geçeyim değil mi?
Evet, öyle yok tabii.
Evet, bir düzine.
Ha, ama çocuklarında sıkıntı varsa
Tadına bir bak, bir ıspanağın değil mi?
Şey, bu patatesli mi döndü?
Hı hı, patates o.
Tamam, şu öbürkü.
Hangisi?
Öbür şurada var. Şu kabak mı?
O kabak.
Ha, şu peynirli.
bu neyle?
Şunu şöyle yukarı kaydırsam ben şuraya alıversem orada.
O ıspanak.
Ha, böyle patlıcanlı mı?
O patlıcan doğradım.
Çeşit çeşit.
Çeşit çeşit.
Çeşit çeşit.
Hepsinden.
Evet, hepsini hazırlamış koymuş Döndü abla.
Hazırladım bundan.
Gelene kadar.
Ben bir geçeyim şöyle.
Aman dikkat edin bakalım benim gibi bir şey.
Hmm,
Ben, ya, ben de aynı bir şey yazdım orada.
Kübra pişmesi nasıl gülüm?
Güzel.
Bunu da atabilecek misin?
Söyle kuzum. Söyle bir tane. Söyle sen. Değiştiririz onu, sıkıntı değil. Sıkıntı yok o.
Şöyle.
Şey yaparız ya. Gülsüm konuşabiliyor mu video çekilirken?
Konuşabilirsin hocam. Rahat ol.
Tamam peki.
<laughs> Konuşabilirsin.
Ben az biber doğrayacağım, haberiniz olsun.
Tamam, istediğin gibi hocam.
O biberi tatlı dedi ama nasıl bilmiyorum. Gene bakabilirsiniz.
Kalın bak.
Çok
Dur şunlar az şey olsun da.
Woohoo!
Acı mı?
Çok mu acı?
Alırken de tatlı dedi.
O yeter o zaman.
Bak bir yanda maç seyrediyordu pazarda. <laughs>
Hakikaten şey yok.
Batırın.
Oh! Vardır malzemesi de.
Neydi de neyden yapalım biz öyle?
O şey neydi?
Burada ya.
Limon alayım. Ver sen bana.
E ne, mermer mi?
Ver sen bana. Şey, bir tane daha getir gel.
Mermer onu şey yapacağız. Üstüne kesmeyen öyle şey yapalım
Onu batırma.
He.
mı?
Şimdi onu ver.
Tamam.
Tamam.
Hani onun üstünde küçük şöyle yapıversen de yeter onu orada.
Hmm.
Şey var, yok, oklava var mı başka? Oklava değil, yok.
Oklava yok işte herhalde yok.
Döndü abla yağ.
Gerçi başlamayınca aklınıza gel bir telefon açar yola düştüm ama geri
Ya burada.
Bir tane
Tuzu buldum.
dönmedim.
daha limon getirin.
Buldum.
Ömer bizim arabanın arkasında oklava yok değil mi oğlum? Gördün mü? Normalde köye giderken bir
Döndü abla yağ.
Koş bir de şöyle gel bak bakalım bir hadi.
He?
Arabanın arkası bir şöyle bir de şöyle gel hadi bir bak bir.
Eşeliyim.
Ne yapasın?
Şunu da koyacağım içine abla.
Maşallah. Ha?
Ama gözlemeyi ıslatır kızım o.
İş becereni. Oh.
Yok yok.
Beceri yok, beceren başka.
Özlem.
Kayıp tabaklara koyalım.
Bence de. Annem bak biraz sonra.
Yere sen küçücük atsan yeter onu geçiyor.
Şimdi daha oturulmadı. Aynen.
Gözleme ıslatır. Şey, Döndü abla o kayıp tabaklara koyalım mı salatayı?
Anacığım.
Olur.
Ama şimdi değil bak.
Bak bak. Şimdi bekleyin biraz daha.
Birazdan.
Ha, elime dokunacak o. Ha?
Dokunacak mı? Plastik bir şey o da.
Ama bitti. Sizin işiniz bitti orada.
Şu şey bıçakla şey yap desek. Zaten giderse senit gelecek yani oklavadan önce. Ama buna oklava iyi buna. Değil mi?
Ya gidileceğiz ikisinde gelsinler gelsinler canım.
Hı, git.
Onlar da şey doğrayacaksınız ya. Zaten bir de altında leğen de hamur var, şimdi onu alacaklar bir de benim düzeni gelsin hadi gelsin.
Gelsin mi? İyi.
Hafize ne yapıyorsun bacım?
Ben biraz sonra giderim belki haber gelirse.
Ha, o, o zaman Gülsüm arabayla.
Çayı oraya aldık. Hmm, var mı yapılacak bir şey? Yok.
Ömer sürebiliyor mu arabayı?
Hangisini istiyorsunuz?
Bir yerini de kesmesin de.
Nerede?
İnşallah kesmez. Hayatta ta Taha kullanmadı ki. <laughs> Geldi.
Şöyle ben üç dört tane yaptım. Ondan sonra ne o senitleri çiftlemeye gittik. <laughs> Şerife gelin, seni de aldık geldik şunu arkadaşlar. İki taraftan daha çabuk üreyecek değil mi böyle?
Aynen.
Ee, şimdi Döndü ablam açıyor. Döndü ablamın gelinleri daha önceden de biliyorsunuzdur ablamı. Daha önceden e, iftar yemeği pişirmiştik. Şimdi iki taraftan açıyorlar bu şekilde. Kübra da orada bezeliyor. Beze yapıyor o da. Ben bugün şoförlük yaptım. <laughs> Bol bol.
Aynen. Sen de olmasan ne yapacağım bilmiyorum.
Yani sabahleyin saca gittiydim. Ondan sonra bir de seni de gittim. İki yerden olmayınca üremeyecek. İki taraftan olunca daha çabuk ürer. Yetişir diyerekten. Şöyle.
Var da şurada oklava bir tane daha yerde şeyse de söndüreşte götüremezlerse. Şey bezeyi versene şey.
Döndü abla.
Efendim?
Bu köpeciğe bakan var mı?
Geldik biz bakıyoruz hoca.
Gel bir ekmek verelim ya.
İşte. He.
Peynir ekmek verelim.
Demiş şunun birazını attım ben, biraz verdim de vallahi göğü de kaptılar hocam.
Yedi mi?
Aha yediler.
Afiyet olsun.
Yediler. Hafize ne yaptın? Ben devir alayım biraz istersen. Vallahi yandın sen de.
Yok, ben de yeni geçtim sayılır.
Heh, yeni mi geçtin? Şöyle gözlemelerimiz de pişiyor burada.
Asu, Ebrar.
Şöyle altına arkadaşlar bir tane daha <laughs> huylandırdık. <laughs> Beni huylandırdık. Şöyle altına bir tane daha saç koyduk arkadaşlar, bunun şey olmasın diye, yanmasın diye. Konuş konuş. Sesim duyulmasın diye beni dürtüklüyor.
Şimdi şimdi niye düşüyor diyor.
Şöyle gözlemelerimiz şöyle güzel pişiyor. Ama duman. Neyse ben bir durdurayım da ben bir devir alayım sana.
Efendim? Size attım hocam bak. Ben şeyi açarken nereye attınız?
WhatsApp attım.
Onu Kübra yaptı.
Neresine? Şey, sizin kendinize.
Hani sadece Hafize'ninki var. Ben atmadım mı? Hafize şeyi mi kapalı Kübra?
Alalım.
İnternetim açık da çekmiyor olabilir.
Ha,
Evet. Çayımızı yaptık.
Şöyle Özlem hocam, Özlem hocam da burada.
Çayımızı yaptık Duman Efe'de.
Evet.
Evet, gözlemelerimizi de yapıyoruz. Salatamızı yaptık. Gülsüm Hanım e, yufkasını yoğururken.
Evet, evet, evet.
Evet.
Bu arada Özlem hocam da okulumuzun, çalıştığımız okulumuzun e, müdüresi.
İnşallah ağız tadıyla yemeği nasip etsin Allah.
E, yaklaşık yedi sekiz senedir beraber çalışıyoruz değil mi hocam?
Evet. Bacılarla beraberiz.
Evet, evet. Evet, yedi sekiz senedir beraberiz.
Nereye gidersek, ne iş yaparsak hep beraber.
Şimdi aynen. <laughs> Aynen, bugün de böyle bir köy havası gözleme yapalım dedik. Ne zamandır e, Ramazan'da aslında kararlaştırmıştık, istemiştik. Ne zaman yaparız diye düşünüyorduk. Nasip bu haftayaymış.
Neymiş?
Evet.
Duman Efe'yi de göster. Bilir, herkes bilir mi Duman Efe'yi?
Evet. Ee, Duman Efe'miz nerede? Ha, o tarafa mı aldınız?
Duman Efe'miz orada, orada o tarafa aldı.
Ha, o tarafa. Çünkü biraz önce şeydeydi, burada yakındı. Ee, olduğu gibi duman oldu üstümüz. Duman olduğu gibi bize döndü yani. Ha, buraya almışlar. Ben seni de gittiğim zaman. Ha, burası daha iyi olmuş. Evet. Çay da demlenmiş. Şöyle demlemişler. Ben gelene kadar. Hmm. Bu kaynıyor sanırım. Nasıl yapacağız bunu? Azıcık şöyle hava mı aldırayım? Evet. Şöyle hava alsın biraz. Taşmaya başlamış. Hı.
Evet. Burada duman efemiz de kaynıyor. Gözlemelerimiz de piştiği zaman arkadaşlar şöyle biraz yeriz.
Ee, pişiriyormuş.
<laughs>
Tamam.
Peynirliler burada. Şu en alttakiler patlıcanlıydı herhalde.
Patatesliydi onlar.
Ha, ha, patates. Patlıcan nereden çıktı?
Patatesli hep en altta.
Heh.
He. Benim kıza alacağım anne patatesli.
Heh. Şey yap sen.
Pek sever. Duymuyor beni.
Şu nasıl oldu acaba? Heh, şu pişmiş.
Dur.
Hı.
Ver. Anam anam anam.
Şu da olmuş. Şunu da alalım.
Döküldü döküldü.
Hop.
Al döndü abla. Güzel.
Üzerine yağ katınca kızarıyor. Güzel kızarıyor değil mi?
Aynen.
Şimdi çocuklar yemeye başladı. Çocuklar bir yesin. Onlar acıktılar.
Kübra. Portakal bunlar. Neyse bir tane var bunlar.
Valla videomun devamını getiririm demiştim ama şöyle kısa da olsa atarım ben bunu. Çok fazla çekemedim arkadaşlar. Şöyle gözlememizi yaptık, yedik, içtik. Bayağı kalabalıktı. Gelen giden de çok oldu. Ee, yedik, içtik. Biraz da gözleme koyduk hepimize. Evde çocuklara gelmeyen işte e, çocuklara falan götürelim diye. Şimdi kahvemizi yaptık. Kahvemizi içeceğiz. Ondan sonra biraz dinleneceğiz. Ondan sonra gideceğiz arkadaşlar. Gayet eğlenceli. Güzel bir gün oldu.